Sanırım artık başlayabiliriz. Nur Hanım da yakaladığı yerden katılır bize. Kerem Bey.
Evet, başlayalım lütfen.
Çok affedersiniz Kerem Bey. Nur normalde çok dikkatlidir aslında ama...
Ha, isterseniz ben bir tekrar arayayım. Hı. Hı hı. Hala kapalı. Ya şarjı bitti ya da trip falan atıyor, ne bileyim.
Elmas.
Ha ben onu şeyden, Yiğit Bey'den arayayım.
Elmasçım, buna hiç gerek yok. Ben eminim Nur birazdan burada olacaktır.
Tamam.
Hiç sorun değil Fırat Bey. Modeli toplantıya kabul etmek rutinde yaptığımız bir uygulama değil zaten.
Evet Fırat. Başlayalım, seni dinliyorum.
Tabii başlayalım hemen.
Ben çok özür dilerim böyle. Geç kaldım biraz.
Daha önce çalıştığımız stüdyoları size sunmuştuk aslında ama sanırım kafanızdakilerle pek örtüşmedi. Biz de yeni bir çalışma hazırladık. Sanırım bunlar da olmadı. Elmas, iPad'den...
Gerek yok. Bakış açılarımız tamamen farklı Fırat. Biz bu kampanya için stüdyo düşünmüyoruz. Hazal?
Bu organik bir seri. Tamamen doğal. Doğal mineraller ve organik yağlardan bahsediyoruz.
Serinin doğallığını ve gerçekliğini vurgulayacak bir kampanya hayal ediyorum.
Gözlerimi kapadığımda doğanın tüm renklerini taşıyan bir tuvalin ortasında görüyorum kendimi.
Ah canım, kıyamam sana.
Bir yanımda denizin, gökyüzünün bütün mavileri
Nur Hanım, şevkinizi kırmak istemem ama Kerem Bey konuşuyordu.
Nur, lütfen devam et.
ama bir yanımda yeşil olmalı. Orman, yeşilin her tonu.
Model toplantıya hakim oldu. Harika.
Toprağın kahvesi yaprakların yeşiline karışmalı. Doğa bize tazeliğini, ferahlığını göstermeli. Tabiat ananın şefkatli kucağına sığınmış olmalı bu kadın.
Gizli gizli belgesel izliyor galiba.
Yani hayalimde doğanın kollarına sarılmış, onunla bütünleşmiş görüyorum kendimi.
Doğallık, ferahlık ve tabiat ananın şefkatli kolları. Şifreleri aldın mı Fırat?
Nur, güzel bir ışık yaktın. Teşekkür ederim. Aslında daha az yönlendirilmiş olsaydık ışıklar zaten yanıyor olacaktı değil mi Hazal Hanım?
Bir şey mi ima etmeye çalıştınız anlayamadım.
Hayır. Hayır, ima yok. Sancaktar Kozmetik olarak stüdyo çekimini tercih ettiğinizi söylediğinizde biraz kafamız karıştı sanırım.
Siz geçmişteki reklam kampanyalarımızı sordunuz. Ben de stüdyo çekim yapmayı tercih ettiğimizi söyledim. Sizi yanıltacağımı hiç düşünmemiştim doğrusu. Öyle ya da böyle. Yine de verimli bir toplantı oldu değil mi? Nur Hanım'ı da beyin takımınıza dahil edersiniz artık.
Ben sadece içimden geçenleri söyledim.
Sanırım genel çerçevede anlaştık. Kafasında soru işareti olan yok değil mi?
Kesinlikle. Doğru anladıysam limitimiz gökyüzü diyorsunuz.
Ufkumuzu açıklıyorum Fırat. Bana doğal, samimi ve sıcak bir mekan bulun ve elinizi çabuk tutun diyorum.
Eh, o zaman sanırım şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kerem Bey. Ben geç kaldığım için tekrar çok özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Toplantıdaki performansını telafi ettin.
İşte öyle oluyor, ben hayal kurunca.
Özür dilerim Nur. Fazla vaktim yok. Bunları Fırat'a anlatır mısın lütfen? İyi günler.
İyi günler o zaman.
Ya Elmas, neydi o içerideki tavırlar? Ne sanıyorsun sen kendini ya?
Ay Fırat Bey abartmayın Allah aşkına.
Elmas, bak bu üslubunu hiç beğenmiyorum. Öyle müşteri toplantısında lisede ders kaynatıyormuş gibi davranamazsın. Kimse öğretmedi mi bunları sana?
Ha. Toplantıya geç gelen Nur, büyük patronun sözünü kesen gene Nur ama fırça yiyen ben oluyorum öyle mi?
Elmas, sen içeride ne yaptığını çok iyi biliyorsun. Seni uyarıyorum bak, bir daha sakın.
Ne oluyor size?
Yok bir şey canım. Fırat Bey patronculuk oynuyor.
Ne dedin sen?
Elmas, kafayı mı yedin?
Ay hiç çekemem vallahi. Fırat Bey, benim bu işe ihtiyacım kalmadı artık. Yani ben burada idareten duruyorum. Hepi topu da idare edeceğim bir ay zaten. Ondan sonra kampanya biter, Elmas gider.
Ama siz derseniz ki en mühim kampanyamın ortasında asistan değişikliği yapmak istiyorum. Tamam, yani kapının yerinde herkes biliyor zaten.
He, bizi idareten duruyorsun yani. Peki Elmas, biz sana boşu boşuna hiç zahmet vermeyelim. Bitti. Bugünden itibaren ajansla en ufak bir alakam bile kalmadı. Nur geliyor musun?
Yok, siz gidin.
Böyle bir terbiyesizlik görmedim ya.
Tamam.
Delirdin mi sen? Ne yaptın öyle?
Ah canım, çok mu üzüldün işsiz kalmama?
Bile bile işsiz kaldın. Yüzünde güller açıyor. Neyine üzüleyim?
Şş, Nur tamam uzatma ya. Taksi yok mu burada?
Elmas, ne oluyor sana? Yiğit kovduğunda aklını kaçırmıştın işsiz kaldım diye. Şimdi kendini nasıl böyle kovdurursun?
Keyfim istedi, kovdurdum. Allah Allah, hesap mı vereceğim sana?
Elmas bana bak. Ne işler çeviriyorsun sen yine? Ha? Neyine güveniyorsun Elmas?
Ha. Güzel soru Nurcuğum. Senin gibi kaşıma gözüme değil, aklıma güveniyorum ben. Aklıma.
Ne yaparsan yap be.